HUSAM yayın vakti 9'u izliyoruz. Haydi bakalım. Taksici her gün. Ee, biraz önce Selcan da benziyor taksici her güne. Ee, hadi bakalım. Bugün seksi gibi gördüm kendime. Biraz ondan ötürü böyle bir giriş yapmak istedim. Bir saat önce uyandım. Formayla uyumuşum. Ben niye babamı dövüyorum ya? Bugünkü içeriği hala da size fark ettirmedim. Bir tahmin edebilir misiniz? Bir oyun. Bir oyun. Korku oyunu değil. Hentai değil. Porno değil. Ben böyle bir adamıyım beyler. <laughs> oğlum geri vites yok arabada. Ananı... Dummy. Dummy. Telefon Dummy. tuğla mı amına <laughs> koyayım? <laughs> dolap benim dolap herhalde amına koyayım. Ne <laughs> <laughs> oğlum? Ananı sikeyim, oyun patladı. Merhaba. Merhaba iyi akşamlar. Müzisyen misiniz? Müzisyenim. Ne şarkı mı söylüyorsunuz? Okuyorum. Kareko okuyorum da şimdi okuyamam. Kare Müsaat değilim. Karekot mu okuyorsunuz? Evet. Kareko. Cezalı pek... Geğirdiniz mi? Yok ya. Ge... lamba var. Ya bırak lan bu işleri! Lamba mı geğirdin? Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş bulduk. Merhaba. Yaşınız kaçıdı? 29 idi. Ben kaç e, yaşındayım? 31. Hocam. Dayanamıyorum yine Öyle benzettin. Ahmet. Beni süsamettin mi? Efendim? <laughs> Koltuktan geldi bu arada özür diliyorum. Çalışıyor musunuz? Yok. Ne iş yapıyorsunuz? Yayıncıyım. O zaman çalışıyorsunuz. Ha evet. <laughs> evet. Koltuk. Donate sesin o mu? Donate sesi değil. Benim donate sesim şöyle bir şey. Donate sesi. şey ses. diyeceğim. Gerçek. 15 TL atmış. Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket versin. Hafız Hoca emekli imam. emekliyim ama girer mi? Oo! Oh! Hatırladın mı beni? Cinli hikaye var mı dayım? hocam. Hatırladın mı beni hocam? Evet. <laughs> hiç görmedim ki hiç. Yok hayır daha önceden sizinle bir muhabbetim olmuştu benim. Siz hafız mısınız abi? Elhamdülillah. Kaç sene önce? Yok ya bu sene bu sene. Bir ay geçmedi Sürekli Ben evlenmez ee, Kaç araba tarafı. Dışarıdayım. Cezalı PK var mı? Var. Ciddi mi? Cezayı söylemedim ama direkt kabul ettim bak. Sokakta yürüyen birine p***lik <laughs> atacaksın. <gülüyor> ne? Sen anneni mi dövüyorsun? Ne <laughs> alakamlık? <laughs> Abi arkadaş tanımıyorum ben. Hayır. Ceza işini nasıl yapacağız? Beyefendi ne? Beyefendi bir insana benziyorsunuz. Çok teşekkür ederim. <laughs> ne ne var Yani? <laughs> Kanka buraya girdin tamam mı? Şimdi hani Allah kitap unutuyorlar ya. Herkes bir evzi besmeyi Bismillahirrahmanirrahim demeye başladı yani şu. Kerim Durmaz <laughs> ne yapıyor? Ya? Tamam ee, şu soğuk espri yaptığında beni hani böyle rezil ettiğin yeri almasa Ya de... niye rezil <laughs> olacaksın kızım? Zaten kadınların <laughs> k**k olmadığını cümle alem biliyor. Ben... Kadınlar komik değil mi? Yani çok da komik değil şimdi. <laughs> o zaman niye sabahtan beri gidiyorsun? Ben Var mı Var Karı istiyor Halloween bu Halloween bir tane isteyim <laughs> Sen de benim yaptığım Lan şu anamı sustur ya Oğlum şu mikrofona üfleme artık rica ediyorum Domuz gibi nefes alma ne oros Konuş bakayım şimdi sesin nasıl geliyor Bana mı diyorsun? Sen de beni Instagram'dan Ne konuşuyorsunuz lan siz? Biz eee abi nasıl? da onu biliyor musun? Biliyorum. <laughs> ne bakınıyorsun oğlum? Ne bu saç sakal? Yayında mısın şu an? Yayındayım evet. O zaman bay bay. Niye? Ben utanıyorum. <laughs> sevmiyorum. Ama seni de. çok sevdiler. Ama sana aşık olanlar vardı. Ah be, o zaman <laughs> Vallahi var ya. Hayır diyorlar bak. Çok ünlü bir yayıncı değilim zaten. Aşk kadın diyorlar. Aşk kadın. Taşları çok güzelmiş. Kalsın diyorlar. Ne no, Allah. <laughs> Kaç yaşındasın? Küçüğüm ben ya. <laughs> Sen hala bekliyor musun? Tabii canım sizi hayatımın sonuna kadar beklerim. Ne iş yapıyorsunuz? Ben temizlik işiyle uğraşıyorum. Kimi temizliyorsunuz? Çok sevimli bir kadınsınız ya. Çok teşekkür ederim. Sen çok hoşsun, çok tatlısın, çok sempatiksin ne Çok teşekkür ya. teşekkür ederim. Yani o gerçekten öylesin. Bugün. En kibarsın. Kaç yaşındasın? Kaç gösteriyorum? <laughs> Kaçtın göster. <gestim. gülüyor> <laughs> Sabah erken uyandım, gittim sana bu espriyi <laughs> anlamanız. En fazla 27 falan derim. 29 yaşındayım. <laughs> Benden bir yaş büyüksün. Güzel kızlardan bir yaş büyüyor. Unutursan <laughs> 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 Genel güzel laflar ağzı laf yapan erkeklere falan. Ağzım laf <laughs> yaptığını ya, düşünüyor musunuz? <laughs> Gerçekten şaka makinen hoş birisin. Teşekkürler. Yozgat be! Yok Ben de kendi halimde biriyim. Helal Ve etli etliye karışmam. Çünkü kızım var. <laughs> <laughs> Esra Hanım. Efendim. Kadın mısınız? Evet. Ben de. <laughs> Kadın mısınız bu arada? Ben kadınım. İsminizi söylerseniz. Söyleyeyim mi? Tabii buyurun. İstiyor musun? Yani soy isminizi söylemeyin tabii ki. Neden? Soy isim isim mi? koy. <laughs> <laughs> koyayım. Yani uşağın içinde kaldım tek hangi yana gideyim? Baya bir psikolojik doktoru gör. Tamam niye geğiriyorsun? <laughs> Hayır İlker Fırat diyor. Kuzenim öyle dedi de. Tamam İlker Fırat ben. İlker Fırat ben... değil değil. Ay benziyor, değil, ama. Değil, Çok ben... benziyor. Bir dakika. Şimdi bir daha bir bakalım. Ha ben benzetiyorum şu an Çok güzel abi. Yozgat videosu ne zaman gelir? Ya gidip ona sorun bana niye sordu? Hoşumuza mı gidiyor yani? Yozgat yarra, Yozgat yandı. Ben de Ankara'lıyım. Neresi? Başı büyük. <laughs> öyle bir yer yok. Amak'ta da musun Paşı Büyük? Paşı Büyük diye bir yer yok. Ya Allah aşkına sen nerelisin Ankara'nın? Eryaman. Öyle bir yer de yok benim için mesela. Has ve has Ankaralıyım yani. Sen neresinden geliyorsun? Akarsu yokuş sokak 3 bölü 4. Am. <laughs> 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 ya bak. Ne var? Merhaba, iyi akşamlar. Merhabalar, iyi günler efendim. Biz de akşam değil. Sizin sesiniz... Evet. PK atalım mı cezalı? Cezalı PK atalım mı? E, cezamız nedir? Kızınızı sikerim Bay <laughs> <laughs> Sen sıkıcı bir adamsın ya. Kaybeden bıyıklarını kessin. yayına geldiler yazdılar ki bu adam gel yazdılar. Doğru. <laughs> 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 ben de gelim. Kocana kapıyı aç Tuğçe. Kocam geldi ya yayını kapatmak zorundayım. <laughs> dolaba saklan. Dur kocam geldi dolaba saklan. Oğlum kapat şurayı bak. <laughs> bir dakika bir dakika dolaba saklan. <laughs> Olur lan. Aşkım <laughs> şaka. Bırakalım da açıklasın. Yayını mı kapatma? Ya bak yine kısa sürdü ya. Son! Al sonu var lan. Yozgat. Tamam. <laughs> Bekir. Yayıncı mısın? Yayıncı mısın? Yayıncı mısın? <laughs> Sen seyirci Ruhansız olma Ahahahah Ahahahah Ruhansız olma Ruhansız lan Ahahahah Ahahahah Ulan var ya ya Ulan var ya ya şunları 20-30 dakika yap Yok 30 dakika çok olur değil mi? 20, 20 20. 15 Bence dakika. 10 dakikadan her gün bir video atsın. Her bir gün, gün bir video. video. Bizim harbi yayında bir şey yap ya. Dur bir dakika. Yayınları kurtar ben. Ya Usam'ın ben neyi kopuyorum biliyor musun? Bak HUSAM açmış beni izliyor şu an. İyi izleyin. Ya sen beni niye izliyorsun Usam ya? <laughs> Bak HUSAM açmış beni izliyor şu an. <gülüyor> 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 ya sen beni niye izliyorsun Usam ya?